Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yaklaş Ömer'im. Arabanın markası Chevrolet Lacetti.
Chevrolet Lacetti iki bin beş.
Yani Laz gibi, Lazetti gibi. Hemen bakıyoruz. Sen geç, geliyorum ben. Şöyle şuradan göstereyim. Belki telaffuzda bir yanlışlık yapmış olabiliriz. Evet Ömer'im. Bunun montajını biz daha önce yapmıştık. Bir ayı geçmiş olabilir.
Hemen hemen.
Şu an kontaklar açıldı sanırım.
Şu an kontak geldi.
Butonu buradan gösterdim. Ben o tarafa geleyim tekrar.
Teyip geldi.
Şöyle geldiğimizde evet, ekranımız açık, yani kontaklar. Çalıştıralım. Frenle birlikte bastığımızda çalışıyor.
İşleme geçiyor.
Evet.
Aynı şekilde stop ediyoruz.
Aynen. Şimdi uzaklaştığımızda kapıları otomatik kilitliyor. İsterse karşıya doğru alayım seni. Yani kamerada görün ki. Şöyle arabaya doğru, arabaya doğru. <laughs>
Bir restoranta girdik. O da Maraşlı ya. Allah Allah. Esmer böyle.
Ko- kontak kapalı. Kapılarımız uzaklaştığı için kilitlendi. Yaklaş bakalım sana zahmet. Kapıları açtı, hemen sinyallerden görüyoruz. Bak bakalım. Harika. Yine güvenlik kısmı da var fakat fazla vaktimiz yok. Şu an yine montajdayız. O yüzden bir daha uzaklaş sana zahmet ve çalıştıralım uzaktan. Evet. Kameradan kaçma Ömer'im. Evet, uzaktan da aracımız çalıştı. Dörtlerle birlikte uyarı veriyor. Şöyle baktığımızda devir ibremiz binde bire yakın. Yine uzaktan çalıştırma kilitli şekilde olduğu için kapılarımız kilitli durumda. Gelebilirsin. Kışın ısıtma, yazın soğutma olarak kullanıyor müşterimiz. Yani kullanacak. Yine kapılar açıldı. Evet. Araç içine gir abi sana zahmet tekrar. Oradan stop et, tekrar çalıştır ve kumandadan stop etmeyi de gösterelim ve bitirelim nasipse. Traktörler sanayi olduğu için, yani zirai aletler, her türlü ses var bizde.
Evet, bol bir ses var.
Ara gazla veriyor abimiz. Çalıştır abi tekrar.
Evet. Şu an araçtan inelim. Araç çalışır durumda. Yıkamacımız karşıda. İyi ki yıkamacı ses yapmıyor şu anda. <laughs> Evet. Tamam. Stop etmek için aynen bir kere açma tuşu. Sonra çalıştırdığımız tuşa basıyoruz. Ses kesildi. Belki buradan duyulmuyordur. Hemen ekrana bakalım. Evet. Şu an devrimiz sıfıra düşmüş. Araç sahibine hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Start Stop Sakarya olarak Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.